Merhaba sevgili Restoran T V izleyicileri. Bir zirvedeki restoranlar programından daha alıştığınız üzere işte sizler her neredeyseniz bizler de yepyeni marka ve tabii ki marka sahibimiz, şefimiz, işletme sahibimiz Sayın Kayhan Özen'le birlikte sizlerin konuğu olacağız. Merak ettiniz markayı değil mi? Çok özel, çok güzel bir marka. Sosistanbul. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Sizlerle birlikte olmak büyük mutluluk verdi bize. Sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ki e, Kayhan Özen ben. E, yaklaşık otuz yıldan beri yiyecek içecek sektöründeyim. E, bu mesleğe üniversiteden sonra bulaşıkçı olarak başladım. Ve otuz yıl e, dağın tepesine doğru sürüne sürüne ağır adımlarla geldim. E, çok güçlü markalarda e, önemli roller üstlendim. Allah'a bin şükür hepsinin e, alnımızın hakkıyla üstesinden geldik ve herkesin hayali olan profesyonel yaşantıdan sonra kendi markamızı yaratıp işimizin başına geçmeyi e, hayalinin e, artık e, yaratma noktasına geldik.
Evet. Hem de e, çok güzel bir marka. E, tüm dünyayı sallayabilecek bir marka ve aynı zamanda ürün de öyle bir ürün.
Teşekkürler. Çok sağ olun.
Aslında tüm dünyanın alıştığı, sevdiği ama şu an çok büyük bir farkla sunulduğu bir ürün. E, marka da bir o kadar güzel. Hoş, e, markayı galiba ben yanlış mı telaffuz ettim? Sosistanbul dedim.
Çok doğru söylüyorsunuz. Biz de zaten e, eşimle arada bir atışıyoruz. E, fikir <laughs> Teşekkürler.
İşte konuyu ona getirmek istedim. <laughs>
Fikir alışverişi esnasında e, sonuçta imza ürünümüz sosis.
Hı hı.
E, fakat dediğim gibi ben mesleğe başladığım yıllar sosun ne kadar mutfakta önemli bir yer e, işgal ettiğini e, bildiğim için ben de Sos İstanbul olsun dedim. Ama en azından ortak karar kıldığımız bir şey. E, sadece Türkiye'nin değil dünyanın en önemli markalarından İstanbul kısmında mutabık kaldığımız için e, sosis de olacak, sos da olacak.
Sos da olacak.
Evet.
Evet, ne kadar da güzel olacak. Peki, e, şimdi markayı ve ürünü biraz tanımak istiyoruz. Sonrasında zaten izleyicilerimize bu e, lezzetin muazzamlığıyla muhteşem bir şov gerçekleştireceksiniz.
Sağ olun. Estağfurullah.
Evet, markayı dinliyoruz sizden. Ürünümüzü dinliyoruz.
Biz e, iki bin on dokuz Temmuz ayında eşimle bu işe soyunalım kararını verdiğimiz zaman e, malum etçiler var, tatlıcılar var, fast foodlar var. Herkes aslında bir köşeye almıştı.
Lokmacılar var.
Kesinlikle waffle'cılar var. <laughs> Her e, sezonun belirli bir e, kralları oluyor, lokomotifleri oluyor.
Tabii.
E, biz de maalesef e, Türkiye'de bizim çocukluğumuzda e, ailemizin bize yedirdiği e, gerçekten etten, yani köfteye benzeyen etten yapılan sosislerin aslında unutulduğunu, orada bir sektörde açık olduğunu e, gördük. E, geçmişteki deneyimlerde de e, çok iyi bu işin ustalarından bunların nasıl yapıldığını öğrendik. E, geri kalan bunların sadece dünya standartında prezentasyonu, sunumlarıydı. E, o konuda bizim güçlü yanımız olduğu için çok da kıymetli şeflerimiz var. Bu arada her ne kadar şef olmasak da e, her Türk erkeğinin bir ızgara, e, bir maşa merakı vardır. Oradan yola çıkarak biz de elimizin erdiği, dilimizin döndüğünce bir şeyler yapıyoruz. Dedik ki bu sosisi nasıl ön plana çıkartabiliriz? Sunumla ve umami lezzetlerle bunu desteklersek güzel olur dedik. Ee, önemli olan bunun yanında içilecek içecek. Yani bunun yanında bir ev yapımı e, ayran, limonata olsun, meşrubatlar olsun, her türlü e, içecekle e, eşlik edilebilen de bir ürün. E, günün yirmi dört saati e, yedi ile hani ellili yaşlara kadar olan herkesin e, sağlıkla tüketebileceği bir ürün. Ee, İnşallah biz kendi yerimizi açtığımız zaman sosisimizi kendimiz yapacağız ve orada ayrıcalıklı ürünler de e, deneyeceğiz. E, vejetaryenler için e, özellikle daha ayrıcalıklı olsun diye bu sosisin içine herkes mozzarella peyniri ya da farklı peynirler koyabiliyor, hellimler vesaire.
Hı hı.
Ama biz onun içine bir e, farklılığımız olsun diye elma koymayı deneyeceğiz. Çok da lezzetli olacağını düşünüyoruz.
Çok güzel. Evet. Peki şimdi e, sosisimizin içinde alışılagelmişin dışında çok daha özel lezzetler var. Bu reçeteyi verecek misiniz, vermeyecek misiniz?
Hı hı. Ee, şu an hala üzerlerinde çalıştığımız için verirsek yanıltmış oluruz. Mahcup olmayalım.
Tamam, tamam,
Netleştiğimiz zaman elimizden geldiğince paylaşırız sizlerle.
tamam. Ama e, çok özel bir reçete olduğunu ve alışılagelmişin dışında bir lezzet olduğunu ama mutlak surette sosis baharatları da kullanıldığı için yine o lezzetin de e, tadını verdiğini söyleyebiliriz, değil mi?
Kesinlikle. Kesinlikle. Kesinlikle.
Peki efendim, öyleyse buyurun diyoruz, başlayalım bakalım. Neler, nasıl yapacaksınız?
Şimdi biz sosisimizi bir e, ikinci etaba bırakalım. Şimdi sosisten önce size güzel bir e, markayla sosis öncesi yenilebilecek, sizi de oyalayabileceğimiz bir Sezar salatası yapacağız.
Hı hı. Yapalım.
Dünyanın her yerinde Sezar salatası Sezar salatasıdır ama maalesef bizler E, gerek alerji konusunda, e, gerek kilo konusunda, gerekse mutfağın hızlı sunumu ve onun son kullanım tarihine yakalanmamak açısından biz bazen mayonezle ilerliyoruz. Ama o zaman o Sezar salatası olmuyor. Ben o yüzden bugün olabildiğince tam e, gerçek e, Avrupa'yı bir Sezar salatası yapacağım.
Hmm.
Şimdi bunun için öncelikle Ürünlerimi eritebileceğim şekilde biraz tuz ilave ediyorum ve iki diş sarımsak. Bu çok sarımsak sevmeyen için bir diş de yeterlidir. İsterseniz bugün bir dişten yapalım.
Tamam.
En önemli şey burada biz her şeyimizi makine kullanmıyoruz. Çatalımızla, bıçağımızla bunlarla hallediyoruz. Çatalla e, eskiden otellerde şovlar vardı. Bu şovlar misafirin yanında, gözünün önünde salatalar, flambeler, krepler yapılırdı. Bunlar unutulmaya başlandı. Biz şimdi bunları tekrar canlandırmak istiyoruz. Bu arada marka üç konsept olarak düşünülüyor. Bu üç konseptin içinde e, fast food katlarında da olmayı istiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Fakat fast food katlarında olduğumuz zaman tabii bu şovlar söz konusu olamayacak. Ama bir dükkan konsepti, cadde konsepti dediğimiz konseptlerde misafirlerimizin masalarında, gözlerinin önünde bu sosları hazırlayıp biz de interaktif iletişime geçmek istiyoruz.
Ne kadar da güzel olacak diyoruz. Şimdi sosumuzun içerisine e, konulanlar tuz, sarımsak,
Çok teşekkürler. Şu an ançüez ilave ettim.
evet, ançüezimiz var.
Evet. Şimdi bunlar hemen bir dinlenirken biz sağlam bir yumurtayı kırıyoruz.
Evet. Oldukça sağlammış.
Sadece sarısını kullanacağız.
Hı hı.
Tam göbeğe bırakıyoruz ve işlemimize devam ediyoruz.
Evet.
Bu bir nevi aslında mayonezden geçiyoruz şu an.
Hı.
Daha sonra artık yavaş yavaş asitler girmeye başlıyor ürünümüzün içine.
Evet. Hardalımızı koyduk.
Hardalımızı koyduk. Buradaki e, biliyorsunuz çok çeşitli hardallar, turşular var ama buna en yakışanı Dijon'dur.
Hı hı.
Bundan sonra ürünümüzü bir parça yağ ile yavaş yavaş kesilmeden çoğaltıyoruz. Kimisi burada yüzde elli sıvı yağ, yüzde elli zeytinyağı kullanıyor.
Hı hı.
Biz burada zeytinyağı, sıvı yağ kişilerin tercihine bırakıyoruz ama zeytinyağı olmazsa olmaz vazgeçimiz olarak tavsiye ediyoruz.
Evet.
Rengini artık açmamız için bir parça sirke.
Evet.
Bir parça limon suyu. İşlemimize devam ediyoruz.
Aslında bir anlamda e, malzemesi bol bir mayonez hazırladık, değil mi?
Kesinlikle. Burada ne kadar seviyorsanız bilmiyorum ama ben çok seviyorum. Parmesanı bol bol koyuyoruz.
Hı hı.
Artık sosu biraz da koyulaştırıyoruz bunun sayesinde. Kokusu bana artık gelmeye başladı.
Evet.
Burada mümkün olduğu kadar büyüklerimizin de ve iyi şeflerin söylediği gibi salataya bıçak kullanmadan ellerimizle, tabii önceden yıkanmış, temizlenmiş bir şekilde salatamızı bunun içine doğruyoruz.
Evet.
Biraz da lezzetlendirmek için şunları kenara alayım. İnce kesilmiş
Taze soğanlarımız.
taze soğanlarımız. Bu hem rahiya veriyor
Evet.
hem renk veriyor. Bir parça da maydanoz. Önceden biz kıydık.
Hı hı.
Kurutulmuş domates ve kroton. Biraz bunu fazla atalım. Artık eldiven giymenin dayanılmaz hafifliği.
Aslında çok doyurucu bir öğün olarak da kullanılabilir bu salata, değil mi?
Çok, çok haklısınız. Biz sosis yapacağımız için bunun üzerine herhangi bir protein koymadık. Aslında bu tavukla, karidesle e, ya da farklı bir deniz ürünleriyle, bir somon ızgarayla gayet de yakışan güzel bir salata.
Hı hı. Olur.
Çünkü e, gördüğünüz gibi sarımsak ve e, sirke, limon, bu tip asitler bu tip yemekler için gayet de kıvamlı oluyor.
Evet.
Şimdi bunu artık servis edeceğimiz tabağa alabiliriz.
Hı hı.
Salatamız hazır.
Evet, gördüğünüz gibi aslında e, hazırlığı önceden yapıldığı zaman çok kolay, hızlı, beş dakikamızı almayan bir sunum.
Çok da kolay. Lezzetli.
Onu ben söylersem şimdi biraz e, taraflı olur. Onu siz yiyip siz karar verin.
Ben lezzetli olduğundan eminim çünkü içindeki malzemelerin her biri benim gerçekten çok sevdiğim malzemelerdi. Ee, ve hepsinin de birbirine çok yakışacağını da tahmin edebiliyorum. Çok da lezzetli olmuştur diyorum.
Umarım beğenirsiniz.
Harika oldu. Evet. Hemen böyle bakıyoruz tadına.
Ben de sizin yüzünüze bakıyorum.
Hmm.
Beğendiniz. Suratınızdan o gözüküyor.
İşte bu. Çok güzel. Üç öğün yiyebilirim.
Afiyet olsun. Süper.
Üç öğün yiyebilirim. O kadar güzel bir salata. Ve tabii yanında bir de sosisimiz olursa.
Evet, evet.
Aman da aman diyorum.
<laughs> Şimdi ona başlayalım. Onun için de e, sandviç ekmeğimizi biz değişik kesiyoruz.
Hmm.
Burada da gene aynı şeyi söylüyorum.
Hı.
Dünyanın her yerinde sonuçta sosis sosistir.
Evet.
Fakat biz burada bir sunum oyunu yap- yapmaya çalışacağız.
Onu da büyük bir samimiyetle söylüyorsunuz.
Tabii ki tabii ki kesinlikle burada gizli saklı hiçbir şey yok. Dünyanın en büyük şeflerinden öğrendiğimiz şeyler.
Hı hı.
Bunu dikdörtgen şeklinde kestirip içeri doğru bastırıyoruz.
Aa, çok güzel bir kutu gibi oldu sandviç ekmeğimiz.
Evet, bir yatak, yatak yaptık.
Evet.
Kadınların mücevher kutusu.
Evet.
Şimdi bu mücevher kutusunun içine benim e, beşinci göbek biz Arnavutuz. Arnavutların soka isminde, kimisi bunu kaymaklı turşu olarak bilir.
Hı hı.
Aslında bu bizim Arnavutların biberli e, peyniridir. Bunu bir parça içine lezzetlenmesi açısından sürüyoruz. Ve zaten misafirlere bunları yanında da ikram ediyoruz.
Hı.
Çünkü bu sosu ilk yedikleri an e, inanılmaz bir farklı umami var. Bu umamiyi almak istiyor. Almak istediği zaman da görmesini istiyoruz.
Evet.
İkinci aşamada da peynirlerimizi diziyoruz. Şimdi artık gene rahat edeyim ben.
Hı.
Evet.
Peynirlerimizi sosisimizin etrafına gelebilecek şekilde bir yuva yapıyoruz.
Ya çok da şık bir sunum olacak.
Biz tabii marka Sosistanbul deyince insanların ilk aklına her zaman büfelerimizde çok kolay ulaşılabilen, e, hazırlanması vakit almayan ürünler olarak akla geliyor. Ama biz farklı olalım dedik. O yüzden böyle bir farklı sunumlar yaptık. Bir de genelde bizim düşünce tarzımız, hani e, herhangi bir yere gittiğimiz zaman goralı dersiniz.
Evet.
Önce sosis konur, sonra diğer malzemeler üstte kalır ama ısırdığımız zaman özellikle bayanlar için kabusa dönüşür, <laughs> üzerlerine dökülür.
Böyle fışkırır.
Evet, biz tam tersine bütün malzemelerimizi önce içe yerleştiriyoruz.
<laughs>
Dışta sosis oluyor, hem güzel bir görüntü oluyor. Bilmiyorum, acı seviyor musunuz? Bir parça acı oluyor.
Çok, çok, çok severim.
Ve rahiyasını da biz beyaz toz, toz biber. Hani bana şey soruyordunuz.
Hmm.
Gizli sırlar var mı? İşte gizli sırlar bu tip ufak noktalar.
Var mı? Var. Var, var.
Ee, sandviçimiz hazır. Sosislerimiz de burada. Ben şimdi izninizle bunları biraz pişireyim. Ondan sonra tekrar teşekkürler.
Tabii, izin sizin. Buyurun. Evet.
Bir parça yağ bizim için yeterli.
Yeterli mi o kadar ya?
Yeterli.
Aa, çok güzel. O zaman çok da sağlıklı.
Sosisimiz de e, belirli bir ölçüde yağ koyuyoruz. O yüzden ekstra yağ ihtiyaç olmuyor.
Hı hı.
Bir parça yayayım şu yağı.
Evet.
Evet. Evet.
Çok güzel gözüküyor.
Artık yavaş yavaş pişiyor. Tamamen doğal ürünlerden hazırlanmış. Ee, bu sosisler yüzde seksen dana, yüzde yirmi kuzu. Bunların da kendi oranlarında yağları var ve özel sosis baharatlarıyla lezzetlendirildi.
Hı hı.
Kuzu bağırsağında bekleyerek bu şekli alıyor. Onun da kendine has bir lezzeti oluyor. Dediğim gibi ileriki dönemlerde bunların içinde elma parçalarını da küp küp göreceğiz inşallah.
Yakışır ama.
Sağ olun.
Ben yakışacağını düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim.
İnanılmaz detaylı çalışmalar yapıyoruz.
Hı hı.
Araştırma geliştirme anlamında. Turşu biliyorsunuz Türkiye'nin en iyi turşusu çubuk turşusudur. Ama eski görev yaptığım e, işletmelerin birinin arkasında Gedele köyünü keşfettik.
Evet.
E, Gedele turşusunun da çok lezzetli olduğunu gördük. Turşularımız özel bizim için hazırlanıyor. E, aynı zamanda e, hardala da çok önem veriyoruz biz. E, eski büyük et markalarının yaptığı reçetelerimiz var. Hardala da özel önem veriyoruz.
Ama aynı zamanda siz soslar konusunda da çok başarılısınız.
Sağ olun, çok teşekkürler.
Evet, e, bu öyle gözüküyor. Aa, Allah'ım bu çok ilginç ve çok güzel bir sosis. Demiştim ama ben alışılagelmişin çok dışında.
Şimdi bunu bir parça fırına koyup şu kaşarları eritmemiz lazım.
Hı hı. Hmm, hemen tabii hemen bir fırın tepsisi veriyorum size.
O yüzden ben müsaade isteyeyim. Zahmet verdim, çok teşekkürler.
Estağfurullah, estağfurullah. Evet, fırından da çıktı ve hazır değil mi?
Evet. Nasıl?
Muazzam gözüküyor. Şöyle yapalım mı? Buraya bırakalım.
Tamam.
Ee, tepe kameramızdan izleyicilerimiz bu güzel lezzetlerin her ikisini de çok daha rahat bir şekilde görecekler. Ve bu güzel lezzeti tatmak için de bundan sonrasında Sosis İstanbul'u takip edecekler.
Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ediyoruz katılımınız için ve yepyeni bu kadar güzel bir marka ve ürünle tabii ki e, dünya mutfağına diyeceğim ben, sadece Türk mutfağına değil, bir yenilik kattığınız için.
Biz teşekkür ederiz. Bizi çok güzel ağırladığınız için.
Sağ olunuz. Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Sağ olun.
Sağ olunuz. Evet sevgili Restoran T V izleyicileri, Sayın Kayhan Özen konuğumuz oldu ve tabii ki yepyeni bir marka ve muhteşem lezzetlerle birlikte. Hoşça kalın.